23. Bölüm 23 Müminun Suresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İnsanların yaratılması. Ayet 23, 12-14. Sonra onu az bir su halinde sağlam bir karargaha yerleştirdik. Sonra bu az suyu alaka haline getirdik. Alakayı da mudga yaptık. Bu mudgayı da kemiklere dönüştürdük ve bu kemiklere de et giydirdik. Nihayet onu bambaşka bir yaratık olarak ortaya çıkardık. Yaratanların en güzeli olan Allah'ın şanı ne yücedir. İsa Mesih'in kuş yaratma öyküsü 23. sureye güzel bir geçiş yoludur. Bu sure insan yaratılışının çeşitli kademelerini temsil eder. Çamur, nutfe, alaka, şekilsiz et, kemikler, adale ve beden. Bu sadece Adem'in mi yoksa her insanın mı yaratılışının tarifidir emin değilim. Her halükarda tıp bilimine göre bu metin insan rahmindeki gerçek gelişimi tarif etmiyor. Belki de şiirsel bir ifade söz konusudur. Bu tarif Kur'an'da insanın yaratılışının birkaç tarifinden biridir. Bu ayetler bize ne anlatıyor? İnsanların çok mütevazı başlangıcının olduğunu gösteriyor. Allah'ın ne kadar güçlü ve yaratıcı olduğunu göstermeyi amaçlıyor. 24. Bölüm 24 Nur Suresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Cinsel Yasalar Ayet 24, 2, 33. Kur'an cinsel ahlak hakkında pratik talimatlar içerir. Bu talimatların bazılarına bakalım. Zinanın ve evlilik dışı cinsel ilişkinin cezası nedir? İkinci ayet her suçlu için merhamete kapılmadan 100'er sopa cezası öngörür. Bir adamın iffetli bir kadını mahkum etmesi için kaç şahit gereklidir? En az 4 şahidi yoksa 80 sopa yemelidir. Bir adam karısının zina yaptığına ilişkin Allah'ın huzurunda 5 kez yemin edebilir. Kadın da 5 kez masum olduğuna dair yemin edebilir. Cinsel günah işleyen herkes, cinsel açıdan iffetsiz biriyle evlenmelidir. Kadın ve erkekler toplum içinde gözlerini haramdan sakınmalıdır. Kadınlar süslerini saklayacak şekilde örtünmelidir. Kendilerini yalnızca kocalarına, babalarına, kayınpederlerine, oğullarına, kocalarının oğullarına, erkek kardeşlerine, onların oğullarına, kız kardeşlerinin oğullarına ya da onların karılarına, hizmetlerinde bulunan kölelerine ve cariyelerine, cinsel arzuları bulunmayan erkek hizmetçilere ve kadınların cinselliğinin farkında olmayan küçük çocuklara gösterebilirler. Ayet 24-31. 58. ayete göre köleler ve çocuklar sabah namazından önce, öğle sıcağında ve akşam namazından sonra yetişkin bir Müslümana yaklaşmak için izin istemelidir. Çünkü insanlar böyle anlarda elbiselerini çıkarabilir. 61. ayete göre iyi Müslümanlara nerede yemek yiyeceklerini bildirir. 31. ayete benzer şekilde akrabalarıyla ve muhtemelen diğer Müslümanlardan oluşan samimi dostlarıyla yemek yiyebilirler. 33. ayet kölelere efendilerinden özgürlük istemeleri için izin verir. Müslümanlar layık gördükleri köleleri serbest bırakabilirler. Köle kızlar fahişeliğe zorlanmamalıdır. Fakat zorlansalar dahi Allah'ın bağışlayıcı ve esirgeyici olduğu bilinmelidir.
Dostlarım bana Hristiyan Batı'nın neden bu kadar ahlaksız olduğunu sormuşlardır. Filmlere ve müziklere işaret ederek çok sayıda örnek bulabilirler. Müslüman dostlarıma verebileceğim basit cevap, Batı'nın Hristiyan bir imparatorluk olmadığıdır. İsa Mesih yeryüzünde bir krallık kurmaya gelmemiştir. Evet, Amerika'da İsa'nın çok sayıda takipçisi var ama hükümette, haber medyasında, spor, müzik, film ve televizyon alanında sayıları azdır. Gerçek düşündüğünüzün tersidir. Çoğu Hristiyan, dinsiz olduğu için Hollywood'da çalışmak istemez. Cinselliğin bu kadar ön planda olduğu bir yerde çalıştıkları takdirde başka birçok kişi gibi ahlaksızlığa sürüklenebileceklerinin farkındadırlar. Sadece İsa Mesih'e çok büyük bir sevgiyle bağlı olan bir kişi Hollywood gibi bir yerde çalışabilir ve iffetini koruyabilir. İsa Mesih ve takipçileri iffet hakkında öğretiş verdiler. Fakat mukaddeslere yakışır surette aranızda zina ve her türlü pislik yahut tamah anılmasın bile ve layık olmayan edepsizlik ve ahmakça söylenmek yahut kaba şakalar olmasın. Fakat daha ziyade şükredilsin. İncil evliliğin tek erkek ve tek kadın arasında olması gerektiğini öğretir. Evlilik öncesinde ya da dışında kalan bütün cinsel ilişkileri mahkum eder ve yüreğin cinsel fantezilerine karşı ikazda bulunur. İsa'nın takipçileri kürtaj, fahişelik, pornografi, cinsel taciz ve başka birçok cinsel günaha karşı savaş verir. Neden? Çünkü Allah cinselliği, paylaşılan hayatın zevk veren şaşırtıcı bir bereketi olarak yaratmıştır. Karıyla koca arasındaki yakınlık, Allah'ın kendi içindeki mükemmel sevgisinin bir aynası gibidir. Cinsellik hayat boyu süren evliliğin sevgiyle dolu sınırları dışına çıktığında çabucak yozlaşıp şehvete dönüşür. İnsanlar Allah tarafından hem kendisiyle hem de birbirleriyle pak ilişkiler kurmaları için yaratılmışlardır. Bu pak sınırların dışına taşmak insanları sadece gölgelere ve karanlığa sürükler. Peki umut var mı? Yüreğin ve zihnin derinlerinde işlenen cinsel günahlar da dahil olmak üzere bir kimsenin suçtan özgür yaşaması mümkün müdür? Dindarlık abidesi olarak görülen Gandhi'nin uzun yıllar boyunca genç ve güzel kızlarla çıplak uyuduğu bilinir. İddialara göre nefsini tutabiliyor mu diye deney yapıyormuş. Sırf bunu yapmakla bile kadınlarla cinsel ilişki kurma arzusuna karşı mücadele verdiğini kabul etmiş oluyordu. İnsanların cinsel düşkünlüğü alt etme çabaları son derece yetersiz kalır. Cinsel günahın Allah'ın affına ve şifasına ihtiyacı vardır. Kral Davut bile ordusunun komutanlarından birinin karısıyla zina ederek korkunç bir cinsel günaha düştü. Üstelik karısının Davud'un oğlunu taşıdığını öğrenmesin diye o komutanı öldürterek her şeyi daha kötü yaptı.
Kendisinin karanlık bir gölgesine dönüşen Davud, Allah'ın huzuruna gelip af ve şifa diledi. Ey Allah! İnayetine göre bana acı, rahmetinin çokluğuna göre isyanlarımı sil, fesadımdan beni büsbütün yıka ve suçumdan beni temizle. Çünkü isyanlarımı bilirim ve suçum daima önümdedir. Sonuç olarak cinsel günahın hayaleti Allah tarafından tedavi edilmedikçe kişinin içindeki bütün ışığı çalıp götürür. Allah insan yüreğinde İsa Mesih'in şehvetten ve şehvaniyetten uzak, sevgiyle dokunuşuna yönelen tevazu ve tövbekarlık görmek ister. Mesih'in dokunuşu şifa ve ebedi sevinç getirir. 25. Bölüm 25 Furkan Suresi Ölçüt. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ın sevgiyle dolu olduğunu söylemek küfür müdür? Ayet 25-60. Onlara Rahman'a secdeye kapanın denildiğinde Rahman da nedir? Senin bize emrettiğine mi secde edeceğiz derler ve bu onların nefretini artırır. İmansızlar Rahman da nedir ya da kimdir diye sorabilirler. Müslümanlar bile Allah kimdir diye merak edebilir. Bir gün Hristiyan bir bayan Müslüman arkadaşıyla oturup çay içmek ve sohbet etmek için buluşmuş. Müslüman bayan ülkesinde hayatın ne kadar zor olduğunu, binlerce insanın silahlı gruplar tarafından öldürüldüğünü ve şehirlerin yıkıldığını anlatıyormuş. Hristiyan bayan çayını yudumlarken nazik bir şekilde dinliyormuş. Savaşın ne kadar korkunç ve trajik olduğunu ikisi de tasdik etmiş. Hristiyan bayan arkadaşını teşvik etmek amacıyla, "Biliyor musun Allah seni seviyor." demiş. Arkadaşı, "Dur" diye aniden patlamış. "Böyle dememelisin, bu küfür, Allah'tan sanki insanmış gibi söz edemezsin" demiş. Bu iki bayanın Rahman kimdir sorusu hakkında farklı düşünceleri varmış. Hristiyan bayan şöyle inanıyormuş. Allah gözlerimizi ve kulaklarımızı yaratan, sevgiyle dolu olan Tanrı'dır. Bizi göremez mi? Duyamaz mı? Müslüman bayansa Allah'ın sefil insanlardan son derece münezzeh ve azametli olduğuna, Allah ile sevgi sözcüklerinin birlikte sarf edilmelerinin bile küfür sayılabileceğine inanıyormuş. 77. ayette Hz. Muhammed'in imansızlara şöyle demesi buyuruldu. De ki, kulluğunuz ve niyazınız olmasa Allah size ne diye değer versin? Rahman vasfı Allah'ın insanlar için sadece yağmur yağdırmak gibi merhametli şeyler yaptığı anlamına mı gelir? Yoksa Allah insanları iradesiyle ve şefkatiyle seven şahsi varlık mıdır? Allah şöyle dedi. Onları insan ipleriyle, sevgi bağlarıyla çektim ve onlara çeneleri üzerinde olan boyunduruğu yukarı kaldıran adamlar gibi oldu. 26. Bölüm 26 Şuara Suresi Şairler. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Apaçık Mana Ayet 26-2.
Bunlar apaçık kitabın ayetleridir. Kur'an'ı okumaya başlamamın nedeni, her insanın kendisine Allah tarafından verilen zihni kullanması gerektiğine inanmamdır. Bazı Müslüman dostlarım, Kur'an'ın sesini dinlemenin taze havayı solumak gibi olduğunu söylerler. Ben imamların Kur'an okumalarını dinledim mi? Evet, binlerce kez. Fakat sonraki adımı atıp mesajını da anlamak istiyorum. Bir akşam sessiz bir parkta semaverde çay demliyordum. Hoş bir Müslüman aile yanımızdaki masada piknik yapıyordu. Yanlarına gidip çay ikram ettim. Çayımızı içip sohbet ederken bunlar apaçık kitabın ayetleridir ayeti üzerinde düşünüyordum. Kur'an okur musunuz diye sordum. Onlardan biri cevap verdi. Kursa gidip Arapça okumayı öğreniyoruz ama ne dediğini anlamıyoruz. Baba da hemfikirdi. Hayır, ne dediğini anlamıyorum. Birçok kişi için Kur'an'ın mesajı net değildir. Manasını öğrenmek için tefsire bakarlar, en sevdikleri imama ya da şeyhe kulak verirler. Bazen Kur'an'la ilgili sohbetlerde zor bir soruyla karşılaşırlar ve çabucak hocalarını arayıp cevabını isterler. Bazen cevabını kendileri bilir ama yine de daha yüksek bir yetkilinin desteğine ihtiyaç duyarlar. Bazen de ne söyleyeceği konusunda hiçbir fikirleri yoktur. Kur'an'ın mealini okurken tefsir gerekli mi? İnsanlar hiçbir tefsire gerek duymadan her gün gazeteyi kendi dillerinde okuyabilirler. Bir gün sevilen bir Müslüman imamın bir ayet hakkındaki öğretişini seyrediyordum. Ayeti düz olarak okudu. Fakat sonra yavaş yavaş izah etmeye başladı. Sözcüklerin orada yazılı manaya gelmediğini, aslında bambaşka manaları olduğunu söylüyordu. Dinleyiciler arasında oturan yüzlerce Müslüman, sevdikleri imamın apaçık manadan uzaklaşarak bambaşka sonuçlara varmasını dinlediler. Yaşlıca bir Müslüman dostumla oturmuş çaylarımızı yudumlarken yine ünlü bir imamı dinliyorduk. Kuzey Afrika'daki ve Orta Doğu'daki Müslümanların gerçek Müslüman olmadıklarını izah ediyordu. Kur'an'ın mesajı netse neden bu kadar çok Müslüman onu yanlış anlıyor? Dostlarım bana sık sık Hristiyanlar arasında neden bu kadar çok mezhep var diye sorarlar. İncil'in mesajı açık değil mi? Bunun cevabı şudur. İncil'in açık olan kısımları var, olmayan kısımları da var. Üstelik bazı gruplar kendi geleneklerini İncil'le eşit ya da daha yukarıda görürler. Eski çağın alimi Agustin'in dediği gibi, esas konularda birlik, ayrıntılarda özgürlük, her şeyde sevgi. Bu temel konular Allah'ın birliği ve günahların İsa Mesih aracılığıyla affedilmesi gibi konuları içerir. Hz. Muhammed Kur'an'ı Mekkelilere ve Medinelilere ilk kez okuduğunda tefsir yoktu. Belli ki dinleyicilerinin düz mesajı anlayacaklarını umuyordu. Ölümünden sonra takipçileri onun sözlerini hadis adı altında topladılar ama Müslümanlar bunların sahih olup olmadığı konusunda tamamen hemfikir değildir. Bu nedenle bunları bütün Müslümanların kabul ettiği Kur'an'la aynı yetkide görmezler. Kur'an'ın mesajı netse, bence şu ana kadar nettir. O zaman insanların başkalarının fikirlerine bel bağlamak yerine kendilerinin okuması daha doğru olmaz mı?
27. Bölüm 27. Neml Suresi Karıncalar. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ın iradesine teslim olmak. Ayet 27-91. Hz. Muhammed 91. ayette şöyle ilan eder. Yine bana Müslümanlardan olmam ve Kur'an'ı okumam emredildi. İslamiyet'in sözcük anlamı teslimiyettir. Bir ordu savaşı kazandığı zaman düşmanları teslim olmalıdır. Fethedildiklerini göstermek için yere kapanmalıdırlar. Kur'an'a göre Allah isyankar insanları fetheder. Bazen onları helak eder, bazen de hayırlı Müslümanlara dönüştürür. Allah'ın dünyayı yaratıp azgınlarla doldurmasının sebepleri nelerdir? Kendi iradesine teslim olmuş insanlarla dolu bir dünya yaratamaz mıydı? Bazı insanların yoldan çıkmalarının sebebi nedir? Sadece cennete hazırlanan hayırlı Müslümanlar yaratmak varken, cehenneme odun olacak asileri yaratmaya ne gerek var? Allah neden tarlasında kölelerin çalışmasını ister? Köleler efendilerine iş sağlar. Kürekle kazar, orakla toplar, çekiçle döver, tuğlayla inşa ederler. Efendileri onları kendisinin yapamayacağı bir şeyi başarmaları için kullanır. Firavunlar büyük piramitleri inşa etmek için köleleri kullandılar. Çünkü kendilerinin büyük kayaları çıkarıp taşıyacak kuvvetleri yoktu ve özgür vatandaşlar da ağır işlere girmezlerdi. Hiç kimse Allah'ın insan kölelere ihtiyaç duyduğu için onları yarattığına inanmaz. İslamiyet, Müslümanların yeryüzünde adalet ve iman oluşturmasını talep eder. Fakat bu neden bu kadar zor? Neden ruhsal ve fiziksel yönden bu kadar mücadele gerektiriyor? Allah neden kölelerine kendi iradesine baş kaldıracak gücü verir? Firavunlar ve Sezarlar bile kölelerini mutlak bir kontrol altında tuttular. Musa, İbrani köleleri Allah'ın mucizevi gücüyle özgürlüğe kavuşturdu. Şayet insan efendiler bile kölelerini kontrol edebiliyorsa, Allah neden kölelerinin çoğunun kendisine küfür ve hakaretle baş kaldırmasına izin verdi? İncil'in bakış açısından bu sorular gereksizdir. Adem ve Havva ilk yaratıldıkları zaman Allah ile dostluk içindeydiler. Fakat bu dostluk bozulduktan sonra günahın köleleri oldular. Ardından Allah İsrailoğullarına katı kurallar verdi. Fakat İsa Mesih köleliği bitirdi ve Allah ile dostluğu yeniden oluşturdu. Bunu yapmak için dostları uğruna kendi canını feda etti. 28. Bölüm 28. Kasas Suresi Kıssalar. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ın sevdiği kimdir? Ayet 28-76. Kur'an, Musa'nın ve Nuh'un öykülerini defalarca anlatır. Mesajın özü aynıdır. Allah'a baş kaldıranlar helak olacaktır. İman edenler ve iyi amelleri olanlar kurtulacaktır. 76. ayet şöyle der. Böbürlenme. Çünkü Allah böbürlenip şımaranları sevmez.
Kur'an Allah'ın günahkarları sevmediğini iddia eder. Daha önce de incelediğimiz gibi Allah'ın bizim anladığımız manada kimseyi sevip sevmediği net değildir. Bazı insanlar Allah'ın sevdiğini söylemenin dahi küfür olduğunu düşünüyor. Şayet Allah günahkarı sevmiyorsa, tövbe ettiği takdirde ona karşı yaklaşımı değişir mi? Bir ateistin parayı sevdiğini hayal edin. Bu ayetlere göre Allah dünyasal ateisti sevmez. Ona Allah seni sevmiyor denilmesi gerekir. Şayet bu ateist tövbe eder ve Müslüman olursa artık Allah seni seviyor denilebilir mi? Şayet durum buysa ateist kişi Allah'ın sevgisini kazanmış mıdır? Buna şartlı sevgi ya da şayetli sevgi denilebilir. Örneğin bir adam karısına istediğim zaman benimle cinsel ilişkiye girersen seni severim diyebilir. Peki ya karısı onun sevgisini hissetmezse ne olacak? Kadının birkaç ay hastalandığını varsayalım. Bu durumda adam onu boşayıp başka bir eş mi bulacak? Peki ya bana bir bebek verirsen seni severim dese ne olacak? Bebeksiz geçen birkaç yıllık evlilikten sonra çocuk yok, sevgi de yok, seni boşuyorum diyebilir. Bunları yaşayan bir aile biliyorum. Şartlı sevgi insanlara özgüdür. Bizi sevenleri severiz. Bizim için bir şeyler yapanları severiz. Bir kişi şöyle diyebilir. Allah iyi insanları sever. Çünkü onun istediği şeyleri yaparlar. Ona itaat ederler. Demek ki Allah'ın sevgisini kimler kazanırsa o da onları seviyor. Şartsız sevgi sadece seni seviyorum der. Bu sevgi kimsenin davranışlarına bağlı değildir. Bir koca, agape sevgisi denilen bu özel sevgiyle eşine şöyle der. Belki çocukların olmuyor ama ben yine de seni seviyorum ve seni asla terk etmeyeceğim. İsa Mesih düşmanları için canını vermeye razı olduğu zaman agape sevgisini göstermiş oldu. İsa herkesi sevdi.